Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft plugin paketi tanıtacağım arkadaşlar. Paketimiz O P Factions olup bir sekiz ve bir on beş arası tüm sürümlerin girilebileceği bir pakettir. E, paket komple baştan maplerde dair bana aittir arkadaşlar. Yani kimse de yoktur ve çalıntı hiçbir şey yoktur arkadaşlar. Onu da bahsedeyim. Ücretli pluginler vesaire de kullandım. Bu yüzden bayağı iyi bir paket oldu. Şöyle paket ilk baştan fiyatını söyleyeyim. Paket her şey dahil otuz beş lira. Destek de var yani arkadaşlar. Her türlü hatanızda ben size Discord üzerinden yardım edeceğim. Alan kişiler merak etmesin bu arada, onu da söyleyelim. Başlayalım arkadaşlar. Kaliteye ayak bastım. Dikkat et, bağımlılık yaratabilir diye sağlam bir laf koydum buraya. Sunucu hakkında bilgi almak istersen bilgi yazabilirsin. Ve sunucu adı ve sunucu adı nokta com diye yazdım her yere. E, bu yüzden editlemek sizin için kolay olacak. Tab'da ve sağdaki board'da da böyle. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şurada günlük ödülümüz var. Şöyle günlük ödül kiti başarıyla alındı dedi. Sağ tıkladığımızda üç tane kasa veriyor bize. Onu da şimdi tanıtacağım. Burada bilgi menümüz var arkadaşlar. Oyun bilgisi gördüğünüz gibi edit coin nedir ve nasıl kazanılır, amaç nedir? Durdurup okuyabilirsiniz videoyu. Böyle tek tek göstereyim ben. Menüler bu arada en iyi şekilde yazıldı. Onu da söyleyeyim. Tek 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 uğraşarak yazdım. Burada da komutlar var yani. Oyuncular de, der ki şöyle, bunu nasıl yapacağım diye slash bilgi yazabilirsiniz chat'e ve bu sayede uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Burada warplarımız var. Şöyle bayağı bir warp yaptım. Sihirli su. Sihirli suyu bilen bilir. Hatta deneyelim. Kendime ben bir para vereyim. bir milyon. Bakalım kazanırsak iki milyon kazanacağız. Kaybedersek bir milyon kazanacağız. Evet, kazandık gördüğünüz gibi güzel bir ses veriyor. Burada jackpot'umuz var. Bu script arkadaşlar paralı bir script bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kendim uyarladım ve optimize ettim. Çok güzel oldu. Bayağı pahalıydı bu arada, onu da söyleyeyim. Paketten pahalı olabilir mi diye hatırlıyorum. Değildi ama bir yirmi lirası vardı jackpot scriptinin. Şimdi sıradan warplardan ilerleyelim arkadaşlar. Sizlere her şeyi tanıtacağım. Slash warp ormana bir gidelim. Şöyle bir güneş yapalım. Bu arada tüm dünyalarda güneş oluyor ve yağmur kapalı oluyor ama orman e, doğa, doğallığı <laughs> korumak için bunlar açık arkadaşlar. İsterseniz kapatabilirsiniz. Aşağıda pip açıktır. Ölünce itemler düşer. Gene sunucu adı falan. Ormanımız böyle. Bu map'i ben yaptım ve çok güzel bir map arkadaşlar. Şöyle atladığınızda bu arada claim atamazlar. Onları da çözdüm yani. Crash bug'u falan yok. Şöyle arkadaşlar. Diğer map'e geçelim. Arena. Arena gördüğünüz gibi yine okuyabilirsiniz. Böyle. Bu map de kendim yaptım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir map. Kimse de yoktur map'ler. Merak etmeyin yani. Şöyle P V P maden. Şöyle dışarıda P V P açıktır. Bastığınızda atar hemen. Hop attı böyle. Gördüğünüz gibi burası P V P maden. Bunu çok e, faction sunucularda gördüm. Ben de kendimce uyarladım. Böyle güzel oldu yani. Bloklar, ekonomi falan çok düzgün şu an.
Edit Coin. Edit Coin scriptini anlatayım size. Edit Coin arkadaşlar üç yüz yirmi tane kırdığınızda üç yüz yirmi veriyor. Yani her blok bir edit coin oluyor. Otomatik çevirtiyor arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Menüleri tekrar kendim yazdım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada da görev var. Ben göreve katıldım. Ee, bu zaten bu görevi almışsın diyor. Şöyle bakabilirsiniz. on bin şey kazmak. Şöyle. Bir tane kit misafir alalım arkadaşlar. Bu arada neyse onu bir Lapis'e gelince anlatacağım. Rütbe almak yerine çok güzel bir script yazdım. Onu da çok beğeneceksiniz. Gördüğünüz gibi rütbe ilerleme durumun diyor. Sağda da altı yüz kırk edit coin'im var. altı yüz kırk tane kazmışım oluyor. Ve üç yüz yirmide otomatik çevirtiyor dediğim gibi. Şimdi sıradaki warp'ımıza geçelim. <clears throat> Lapis arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Lapis sistemi de çok beğeneceksiniz. Şöyle sağda yine marketimiz var. Edit coin yerine buraya marketi koydum. Marketimiz sanal markettir bu arada. Çok güzeldir. Her şey ayarlıdır. Şöyle arkadaşlar. Ee, Lapis altı yüz kırk olunca otomatik satılır. Kaç paraya satıldığına bakmak için rütbe yazabilirsin. Şöyle bakalım. Bu arada rütbelerin kitleri P bir artıyor yani. Burada P beş, burada P altı, burada P yirmi dokuza kadar gider. Ee, V I P'lerinkini de birazdan gösteririm. Bakın. Lapis fiyatı üç bin yani. altı yüz kırk tane de üç bin lira verecek. üç bin dört yüz diye gidiyor. En son on iki bin iki yüze kadar gidiyor yani. Gördüğünüz bayağı güzel ve eğlenceli bir sistem. Rütbe maddeyi ortadan kaldıracaktır arkadaşlar. Bu gördüğünüz script. Script'tir bu arada, onu da söyleyeyim. Tek tek yazdım yani. Şöyle diğer warp'ımıza geçelim. Arkadaşlar Ench. Ench'e de güzel bir sistem yaptım. Böyle oyuncular repair falan istiyordu. E, itemi tamir etmek için ta-, tamir et yazabilirsin. Yazalım. Tamir et. Elindeki itemi tamir etmek istiyorsun. Tamir onayla. Tamiri onaylayacağız şimdi. Onayla dediğimizde sağda görürsünüz iki yüz elli K'mızı aldı ve tamir etti gördüğünüz gibi. Burada da büyü basmak isteyen oyuncular büyüleri var arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle V I P ham madde. Burada arkadaşlar sadece V I P'ler girip şey yapabiliyor ve V I P'ler otomatik satmak için V I P sat komutunu yazdım. V I P sat aç kapa, yani bunlar otomatik satar V I P'lerde arkadaşlar. Ben şu an Open Market'e girebiliyorum. Onu da söyleyeyim. Şöyle buraya da geçelim. La, V I P ham maddeyi geçtik. Kasalar arkadaşlar. Şöyle üç tane kasamız vardı. Bize başlangıçta veren. Onu gösterelim. Şöyle tek tek kasaları göstereceğim. İster eventlerde verebilirsiniz, ister oyunda satabilirsiniz sitenizde arkadaşlar. Ben şuraya yine yazdım Venue ve şans kasası. Venue en iyi kasamız arkadaşlar. Bunu sitede satın bence. Size <laughs> öyle diyeyim ben. Şöyle iyi şeyler veriyor. Şans kasası ya, e, V elli kazma verir ya da boş çıkar. Onu da sitede satabilirsiniz. Para kasası falan filan. Bu da metin taşı. Onu da geleceğiz şimdi. Event'i açalım bakalım ne verecek. Şöyle üç tane bastım arkadaşlar. Ben de sağ klik şey açık olduğu için böyle hızlı açtı. Asil kiti, V on beş kazma ve el-, elma verdi.
Şöyle arkadaşlar. Burası da metin taşı arkadaşlar. Okuyalım. Metin taşı kırıldıktan on dakika sonra tekrar doğar. Son vuruşu yapan kişi üç metin taşı kasası ve anahtarı verir. Sattığım fiyat scriptlerden daha ucuz. Onu da söyleyeyim yani. Öyle paket yaptım. Şöyle bin canı vardı arkadaşlar. Şöyle kazıyalım. Arada darbe de veriyor bu yani. Gerçekçi olsun diye arkadaşlar. Onu da şöyle bir kazmamı ben bir güçlendireyim. Kazmamı güçlendireyim ki görün siz de. Bakın gördüğünüz gibi metin taşı size darbe verdi. Böyle bin tane kazınca arkadaşlar son vuruş yapan kişiye veriyor bu arada. Oyuncular bunu duyduğunda hemen gelecek. Kırıldığında chatte duyuru yapıyor. Doğduğunda da yapıyor. Buraya da geçelim. Arsalar arkadaşlar. Arsalar gördüğünüz gibi böyle. Şu an kimse de yok. Ben bir örnek alalım. P auto yazarak arsa alabilirsin. Arsa komutlarına bakmak için P yazabilirsin. Bunu da gördüğünüz gibi ayarladım. P auto diyelim. Gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Spawn'ın hemen yanına. Bu da gayet güzel oldu. Arsa dediğimizde de burada doğuyorduk zaten. Ben bunu sileceğim zaten. Siz paket aldığınızda her şey sıfır olarak sizin elinize gelecek. Balıkçı arkadaşlar. Balıkçıyı öylesine ekledim. Sunucuda eğlenenler olabilir diye şöyle hemen köprüde güzel spawnımızın üstünde geçelim. Nedir arkadaşlar? Nether'ımız da şöyle aşağıda pipe açıktır. Önce itemler düşer. Belirli bir bloktan sonra build açılır. Şöyle edit Nether'ımızda böyle arkadaşlar. Şöyle slash V I P bilgi yazdığınızda gördüğünüz gibi ben fiyat falan yazdım. Siz ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Şöyle arkadaşlar. V I P bilgi gösterdik. Marketimiz şöyle otomatik zaten. Gösterelim gene. Şöyle arkadaşlar. E, sistemler için de eklediğim bir şeyler. Böyle. Boss, e, Boss script'i de arkadaşlar. Script değil pardon. Plugin'di. Bayağı iyi bir plugin yani. Şu an boss'u ben <laughs> kesmiştim. O birazdan doğar zaten. Doğunca tanıtırım veya siz paket aldığınızda zaten yardımcı olacağım. Kelime oyunu gördüğünüz gibi şöyle iki yüz on dokuz, doksan, on, yedi yüz kırk yedi, elli yazalım. Gördüğünüz gibi edit coin falan verdi. Buraya da geçelim. Spawn'a gitmiştik. Edit coin de böyle. Bu arada ek özelliklerden bahsedelim. Bir sürü e, sistem script'i var böyle oyuncuların eğlence, eğlenebileceği tarz arkadaşlar. Sunucunuzda reklam koruması, hile koruması, küfür koruması her şeyimiz var. Bu arada oyunda misafir oyunlan olanlar bir şey yazamıyor. Ben open diye yazdım. Mesela adam server'a geliyor, reklam yapacak mesela. Hemen x x x craft nokta com yazacak mesela. Yasaklı diyor mesela, kötüleyecek arkadaşlar. Server'ı bu seviye çok kötü diyelim. Gördüğünüz gibi konuşma. Sunucumuzla konuşabilmek için çaylak olman gerekiyor. Rank up yazarak atlayabilirsin diyor. Rank up yazarak hemen atlıyoruz arkadaşlar. Çaylak rütbesini atla. Gördüğünüz gibi atladık. Bu kadar kolay. Yani paket çok güzel paket arkadaşlar. Her şeyi uçtan uca ayarlı. Prefixleri de gösterelim size. Şöyle kendime kurucu vereyim.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kurucu tagı, rehber tagı var. YouTuber tagı falan hepsi var arkadaşlar. Merak etmeyin. Rehber. V I P verelim. Gold V I P. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha bir sürü tag var. Siz deneyebilirsiniz. Paket uçtan uca ayarlıdır yani. Göreceğiniz en iyi paketlerden biri. Fiyatı da çok ucuz. Çok ucuz. otuz beş lira arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Paketi satın almak istiyorsanız aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.